Hadi gel kardeşim bir V S atalım. Kupa yükseltelim, sonunda eğlenelim. V S'ye gel oğlum, delirtme beni. Bak diyeceksen oynama bak, karakter çıkarmaz sana. Oo, oğlum davet etsene beni. Bir şeyden bir milyon alsana yanına. Oh, kupa kasmak zor, hadi beleş kupa kardeşim. Hadi ver be elması beleş ve. Kardeş zor bir oyun ya. Saat ulaştırma. Hmm, kupa düşüyor ya, görmedim bile, kulübüne girmedim ya. Çok boş yaptım bilemedim. Aa, bana ver lan bir beleş elması. Lan elma Edgar'ı yükseltmedim. Bilerek hesaplaşmaya girdim. Oğlum kupa düştü göremedim. Ah çok zor bence, gel kaybettim ne. Oo, kardeş zor bir oyun ya. İki saat uğraştırma. Lan kupa düşüyor ya, görmedim bile, kulübüne girmedim ya. Çok boş yaptım bilemedim. Oh, bana ver lan bir elmas beşi. Lan Edgar'ı yükseltemedim. Bilerek hesaplaşmaya girdim. Oğlum kupa düştü görmedim. Ah çok zor bence, geldim kaybettim yine. Ah, hadi gel kardeşim bir V S atalım. Kupa yükseltelim sonunda eğlenelim. V S'ye gel oğlum, delirtme beni.